Murat Boz, Tuba Büyüküstün ile aşk iddialarını yalanladı. İkili arasında çıkan aşk iddialarını Boz'un Büyüküstün'e yakın olabilmek için ev değiştirmesi doğrularken, bir yeni açıklama geldi. Murat Boz Tuba ile sadece arkadaşız dedi. Ünlü şarkıcı Murat Boz ile güzel oyuncu Tuba Büyüküstün'ün adı bir süredir birlikte anılıyor. Bir dijital platform için çekilen Another Self dizisinde başrolü paylaşan ikili arasında aşk iddiaları ortaya atıldı. Murat Boz'un daha fazla zaman geçirmek adına Büyüküstün'ün yaşadığı Anadolu yakasına taşınması da bu iddialara perde aralıyor. İddiaların aslını öğrenmek için ise Murat Boz'a Tuba Büyüküstün ile aranızda bir ilişki var mı sorduk. Durumu yalanlayan Boz, öyle bir şey yok. Biz diziyle birlikte tanıştık, arkadaş olduk, tıpkı ekipteki diğer oyuncu arkadaşlar gibi gerçekten çok iyi bir ekip olduk. Arada buluşup görüşüyoruz, Tuba ile arkadaşız ifadelerini kullandı.